Beyler burada ben hareket edemiyorum. Ha tamam düzeldi.
Kim?
Nerede?
Burak değil. Burak değil bu arada, yanımdaydı.
Storage'in yanında.
Ben reaktörlerin oradaydım.
Ben elektrikte görev yapıyordum.
Ben ana mekandaydım. Burada bir bak üst kenarda boynuz görüyorum. Biri de main oldu. Boynuzlu biri main oldu şu an.
O altı.
Biri benle Med Bey'e gelebilir mi buramdan sonra?
Ben elektrikteydim.
Herhalde Burak o. Burak sen şu an main hall'desin değil mi? Görüyorum boynuzunu.
Tamam. Yusuf iyi olduğunu kanıtladı. Güzel.
Ben elektrikteyim.
Ben de elektrikteydim. Burak da yanımdaydı.
Bilmiyorum valla boynuzu olan birisi şu an main hall'de gözüküyor. Kafeterya işte.
Oğlum nasıl what the fuck elektrikteyim diyorum. Ahmet
Tamam birisi diyorum.
Aynen yanımdaydı Burak.
Ha. Tamam bir saniye. Herkes kimle olduğunu söylesin, oradan anlarız kimin kimle olduğunu. Ben Ahmet'leydim. Nihat kimleydin?
Ben uzaktaydım. Ben bilmiyorum. Nerede öldü ki adam?
Tamam abi.
Bak kafeteryada benim yanımda birisi daha var. Boynuzu var kafasında. Boynuzunu görüyorum şu an olduğum yerden. Kim o?
Nasıl görüyorsun lan sen?
Boynuzlu kim arkadaşlar?
Kafeteryadaki ben.
Ama bir saniye arka planda görüyorum ama ben onu belki bir bak falan diyor. Çok takmayın o zaman. O bak olabilir.
Ben önünde birisinin gelmesini bekliyordum kendime proof yapmak için. Fatih de oradan böyle garip bir şekilde Upper Engine'den
Yusuf neredeydin?
Yusuf Ağaç'yleydim ben. Reaktörden şeye gidiyordum. Reaktörden Medbay'e gidiyordum ki görevimi yapayım.
Yani bana sesli.
Abi ben bilmem, ben yani birazcık şüphelendiğim kişiye oy veriyorum. Herkes öyle yapsın veya skip yapın.
Ya Orada olanlar söylese ben uzaktım oraya.
Skip yapalım bence. Skip atın.
Kim o?
Biri benle Medbay'e gelsin bundan sonra.
Ben şimdi geliyorum.
Oğlum ben skipliyorum.
Ha oy vermedim lan, ben unuttum.
Bana oy vermiş Burak.
Helal.
Oğlum ben şüphelendiğime veririm. Hadi mute.
Tamam mute atın hadi.
Şeyin oradaydı. O2'nun falan oradaydı.
Bir abi gördüm seni. Yeşil,
Ahmet ne oldu?
Şeyin orada, O2'nun orada mı ne body buldum. Burak benim yanımdaydı zaten. Ben o tarafa doğru
Ahmet değil. Ahmet değil online.
Bir şey diyeceğim.
Burak da değil. Çünkü yanımdaydı direkt. Şey mission yaptım. O tarafa doğru gidiyordum. Mission'ım vardı. Sonra da karşıma direkt dead body çıktı.
Ahmet gerizekalı niye benimle gelmiyorsun admin odasına? Seni çağırıyorum.
Bence Hamza ile
Bir konuşmama izin verseniz.
Hamza bir salın konuşsun çocuk.
Aa, Nihat Efe kafeteryadan sol tarafa doğru gitti.
Abi böyle kesin
Medbay'e
Kapıdan sol tarafa mı gitti? Bu ne demek oğlum?
Kafeteryanın soluna doğru gitti.
Medbay'e doğru gittim işte.
Tamam işte <laughs> şeyden çıkıp adamı öldürüp o tarafa doğru gitti.
Lan ne alakası var?
Tabii canım hiç alakası yok.
Ya
Oyunculuğun iğrenç ya.
Üf be, beyler beyler düşünsenize böyle AFK durarak maçı yeniyormuş.
ben Hamza'nın Hamza AFK Hamza'yı öldürürdüm çok rahat. Hamza AFK öldürürdüm onu çok rahat. Ben Hamza'nın yanından Medbay'e doğru gittim.
Şunu da düşünmüş olabilirsin. Sırf seni yakaladıklarında Hamza'yı öldürmediğim demek için de öldürmemiş olabilirsin.
Aynen.
Bunu nereden bileceğiz?
Öldürürdüm Hamza'yı. Kimse yoktu Hamza'nın etrafında.
Bir şey diyeceğim de Yusuf bana niye oy verdi?
Çok güzel. Çok güzel.
Mute at lan.
<laughs>
Nerede buldunuz?
Burak, Burak, Burak,
Yani Haberim yok.
Fuck ya.
Burak, Burak, Burak.
Lan nasıl ben?
Ben security'de gördüm onu.
Bakın
Turuncuyla şeye girmişler. Bir odaya
Tamam
beyler ben
girmişler.
nerede olduğunu söyle.
raporladım. Bir keserseniz bir anlatacağım olayı. Ben bakın şeyde bura neresi bilmiyorum. Electrical'ın birazcık böyle sağına gittiğinde büyük bir alan var ya, böyle benzin doldurma yeri var. Orada.
Beyler bir şey diyeceğim de bir şey diyeceğim de bu arada ben adminden bakıyordum. Adminin altındaki yerde iki kişi vardı.
Ben kafeteryanın üstündeydim. Nerede olduğumu bile söylemedim.
Aynen kafeteryanın üstünde de birisi vardı.
Kafeteryanın üstündeydim.
Burak, ben Burak.
Ben kafeteryanın üstündeydim. Hamza beni gördü. Hamza'nın yanından çıktım, kafeteryanın üstüne gittim.
Ben şey turuncuyla aynı odaya girmiştim Burak.
Ben Yusuf'u votluyorum.
Lan ben nasıl aynı odaya girdim? Kafeteryanın üzerindeydim.
Abi ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Abi üf, Yusuf gerçekten götünden kaynak atıyorsun.
Hayır, yalan söylüyorum. Security'de gördüm ben onu. Hayır, oha, beni botlama.
Nerede beni Anladım abi ya.
Beni mi botladın? Beni mi botladın? Hepiniz beni mi botladınız?
Yusuf Volt'la birini gör.
Oyunu kaybet.
Güveniyorum şahsen.
Kaybettiniz. Kaybedeceksiniz. Kaybedeceksiniz. Burak.
Lan belanı.
Şu siyah gerizekalısı kim?
Ahmet Salih.
Ben değilim siyah. Turuncuyum ben.
Siyah benim, ne oldu?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Celal.
Abi 5 saattir sen kimsin diye soruyorum. Sen bana diyorsun sen kimsin diye.
Ya abi görmedim ki yukarıda.
Değil mi?
Ya Mami bayağı iyi rol
Of
Hadi bakayım.
yaptı. Bir de bana suç atıyor.
Let's go.
Mami ne yaptı biliyor musunuz?
Let's go.
Abi nasıl
Clutch, clutch
Mami ne yaptı biliyor musunuz?
anlamadınız ya?
moment,
Nasıl anlamadınız?
Bekle.
clutch moment.
Let's go. Aa, Mami ile aynı kıyafetleri giymişiz lan ikimiz de.
Açıklayayım mı? Açıklayayım mı? Mami'nin ne yaptığını açıklayayım mı size? Bak.
Büyük clutch.
Şimdi Mami gitti beni öldürdü, tamam mı?
Açıkla hadi.
Bir dakika gitti. Sonra tekrar geri geldi beni öldürdüğü yere. Sonra reportladı hıyar.
<laughs> Başkasının raporlaması
By the way Yusuf gördüğün gibi ben değilim.
Oğlum benle Mami telefonda konuşuyorduk.
Beyler mükemmel oynadık bakın.
Toplucan öldürdük lan toplu.
Nihat beni aradı, tamam mı? Kanka şunu sabotaj et diyorum, onu yapıyor. O sırada sizi
Ya oğlum arabada
Oo.
dağıtıyorum böyle
olmasın. O
Ah.
teker teker.
burada yapmayın lan.
Niye?
İşte yapmayın, o çok OP oluyor bence.
Aa,
Onu yapmayın oğlum harbiden ha.
Evet, fazla OP oluyor.
aa pardon.
Sabotaj oğlum, sabotajları koordine
Özür.
Çok kolay oluyor oyun.
ettik lan tek.
Çok kolay oluyor lan oyun öyle.
Pardon abi.
Kim yok?
Ben bir şey diyeceğim. Imposter nasıl sabotaj yapıyor?
<laughs> Sabotaj butonu var, bir yer seçiyor.
Ya ben de onu az önce Mami'den öğrendim. Sabotaja basıyorsun, haritadaki herhangi bir yeri seçiyorsun sonra.
Mesela elektrik sabotajlamak çok iyi. İki tane yer var çünkü elektrik.
Şey var. 100 button'un yerine sabotaj button'ı geliyor ya.
Işıkları da kapatıyor elektrik sabotajlayınca. Sonra bazı yerleri sabotajlayınca kapı kapatıyor mesela.
Direkt sağ alt
Başlıyorum
Direkt o
taraf.
başlatıyorum.
görevin yanına mı gidip sabotaj yapıyor yoksa sabotaj?
Vefa.
Yok yok, direkt.